sultan Azam ve Melikül Muazzam. Ümmetlerin metbu, Arap Acem ve Rum reislerin efendisi. Emniyet ve selametin yayıcısı, adalet ve ihsanın koruyucusu. Es Sultan, İbni Sultan, Süleyman Han Hazretleri. Allah mülkünü, zamanın ve devramını nihayetine kadar devamlı kılsın. Amin ve Rabbel alemin. Hoş geldin kardeşim İbrahim. Hoş bulduk hünkârım. İskender Çelebi nasıl? Onu vazifesinden azlettim hünkârım. Neden? Ordunun sevgi sırasında verdiğim emirler yerine kendi başına buyruk davrandı. Askerimiz verdiği her karardan zarar gördü. Bana niçin söylenmedi? Kendisini uyarmama rağmen ikilik çıkartmaya devam etti. Dönüş yolunda da hazine malına baskın verildi. Baskın emrini veren de... ...İskender Çelebi'ydi. Onun türlü oyunlarını def çalışırken... ...sizi haber vermek aklıma gelmedi hünkârım. Şu anda Bağdat'ta zindanda tutuldu. Benim sözüm yoksa emri Ferman buyur. Zindandan çıkart. huzurunuza getirsinler. Ettiğin her kelamın nazarımızda karşılığı vardır İbrahim. Gelsin. Paşam, Allah seferiniz mübarek eylesin. Amin. Kemal Keş Paşa, emaneti teslim edin. Sadaret mührünü bana teslim etmişti. İnşallah hakkını vermişizdir. Çıkabilirsin paşa. hünkârım. Affınızı sığınarak ben mührü ...Ayaz Paşa'ya teslim etmiştim. Ben de siyasetime münasip olanı yaptım. Başka bir mevzuda senin fikrini almak isterim. Buyurun hünkârım. Fransızlarla kurduğumuz dostluk. Şalken ve Papa Clemens'i eskisinden daha fazla rahatsız etmekte. Niyetleri ittifakı tekrar tesis etmek. Hayrettin Reis'e oyun kurup bir Fransız gemisine hücum ettirdiler. François bunun bir tertip olduğunu anlayacaktır. Anlamasa bile korkusundan sesini çıkartamaz. Ama yine de hünkârım tedbir almakta fayda var. Hala. Hem Akdeniz'de hem de Adriyatik'te... ...Çelken ve Papa'nın kuvvetini kırma niyetindeyim. Bu sebepten... ...Keman Keşbaşa'yı vazifesinden azledip... ...Hayrettin Reis'i... ...Kaputanu Derya makamına getireceğim. Af buyurun hünkârım. Keman Keşpaşa hem denizleri iyi bilir... ...hem de bizim siyasetimizi. Hayrettin Reis ise başı bozuk bir adamdır. Devletine, dinine ve dahil bana olan bağlılığı bizce sınanmıştır.